Benim adım Adem Gülaz. Hamburger Rail Service'in e, genel müdürüyüm. E, tren şirketimiz var, nakliye üzere. E, geçen hafta Perşembe günü e, vagonlar kiraladık. on sekiz tane vagon kiraladık. E, bunları Türkiye'ye yollamak için e, vagonlar e, yaklaşık kırk dört palet alıyor vagon başı. E, yaklaşık kırk ile elli tır yapıyor komple. E, bu yardımları Bielefeld, e, Hannover, Bremen ve Hamburg'dan alıyoruz. Bu eşyaları e, Türkiye'ye yönlendirdik. E, Edirne'ye gidiyor tren. Edirne'de direkt AFAD'a e, teslim edeceğiz. AFAD'la e, kontaktayız. Onlar e, ne, nereye gittiğini biliyor. İçindekilerin nereye gittiğini biliyor. E, listeleri var. Tren içinde ne olduğunun listesi var. Ona göre yönlendirecekler. Masraflarını biz üstleniyoruz. Ee, yaklaşık maliyeti yüz elli bin euro. Hepsini biz üstlendik. Ee, yardım edenler oldu. Ee, Avusturya'nın e, Devlet Demiryolları yardım etti. Ee, onlar Passau'dan itibaren treni götürecek. Ee, Edirne'de e, direkt e, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na verecek.
Maalesef acı haberi alır almaz e, burada hem S T K'larımıza hem vatandaşlarımıza sosyal medya yoluyla ve diğer kanallardan bilgilendirmelerde bulunduk. E, Türkiye'deki makamlarımız da hem gümrük işlemleri için hem diğer işlemler için bu bağış yapan vatandaşlarımızın bağışlarının acil bir şekilde Türkiye'ye ulaştırması konusunda gerekli önlemleri aldılar. E, biz bu liste, gerekli listelemeyi yapanlara hibe belgesi veriyoruz ve gümrüklerden geçişleri için gerekli belgeleri hızlıca düzenliyoruz. Şu anda bütün Almanya'daki başkonsolosluklar, büyükelçiliğimiz acil mesai düzeninde e, görev yapıyorlar. Ve ayrıca bize hem Almanlardan hem diğer yabancı e, ülkelerin vatandaşlarından hem kendi vatandaşlarımızdan çok yoğun istekler geliyor. Bunların da koordinesini sağlamaya çalışıyoruz. Lojistik alanında, diğer alanlarda. E, gerçekten büyük hassasiyet var. Burada da sağ olun sizlerin de katılımıyla on altı derneğimizin beraber yürüttüğü organizasyon için hepinize ayrı ayrı da teşekkür ediyorum bu vesileyle. Ee, dediğim gibi başkonsolosluğumuza her türlü ihtiyaç için ulaşmaktan çekinmesinler. Bizler burada görevimizin başındayız.
Für uns erstmal. Also Hauptsache egal. So, und ich habe jetzt, genau, du sagst mir einfach nur äh, am besten, ähm, bis, bis wohin du dann geklebt hast, damit das mit unserem übereinstimmt. Ansonsten überleg mal, ob du
Belädt, äh, dann hier und äh, später
Die Motivation, was welche Bedingungen Sie haben, wie Sie sowas fühlen, sind Sie Ihre Familie?
Nein, also meine Familie selber nicht, aber ähm, es geht hier in erster Linie um die Menschlichkeit. Die Menschlichkeit, Menschen in Not zu helfen, ähm, denen es nicht so gut geht wie uns.
E, buradan Avusturya'ya gideceğiz kendi trenimizle. Hmm, Avusturya'dan sonra e, düşüncemiz böyle, malların güvenliğini sağlamak için Türkiye'ye kadar e, gitmeyi düşünüyoruz. Hırsızlık olmasın diye, mallarımız sağlam vatanımıza ulaşsın diye. E, onları işte bugünden itibaren Allah'ın izniyle, herkesten beraber, herkesin yardımıyla, milletimizin yardımıyla çok güzel bir iş başardık, başarıyoruz. Vatanımıza yardım ediyoruz ve Allah'ın izniyle yardım edeceğiz. Ee, buradan Avusturya'ya gittiğimizden sonra bizim ortak şirket treni alacak bizden. Devam, onlar devam sürecek. Ee, onu da beraber e, beraber onlarla gideceğiz işte.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin, bizleri mahcup ve muhtaç etme ya Rabbi. Bizleri her türlü beladan, musibetten muhafaza eyle ya Rabbi. Tıpkı bu trenin ismi Elif gibi milletimizde dimdik ayakta durmayı, birlik, beraberlik, dirlik, dirayet içinde devletimizde el ele vererek tekrar bu musibetten de dimdik ayağa kalkmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Gözlerimizi Kur'an'dan, gönüllerimizi imandan, göğsümüzü kıbleden, alınlarımızı secdeden ayırma ya Rabbi. Minarelerimizi ezansız, camilerimizi cemaatsiz, al bayrağımızı rüzgarsız bırakma ya Rabbi. Tekabbel minna bi hürmeti lillahi teala'l Fatiha.
Bugün tren yüklendi. Bayağı bir hummalı bir çalışma. Tabii ki bu depolarda ayıklandı, karton paletlendi, geldi vesaire ama işte bunun kamyonlarla aktarılması var.
Büyük bir emek sarf edildi. Gerçekten bir, tam bir haftadır büyük emek sarf edildi. Türkiye'ye aktarılma konusunda, tırlar bulma konusunda büyük sıkıntı yaşıyorduk. Yani sonuçta bu insanlar bir vebal verdi. Bağış yaptılar. Bu, ulaştırmak için her şeyi yapmalıydık sivil toplum kuruluşları. Bu on beş on altı derneklerle beraber hareket ettik. Şimdi gelinen noktada e, sizlerin de vesile olduğu Adem Gülaz, Gülaz Bey'in de bütün sponsorluğunu herhangi bir ücret almadan karşılayacağı bu tren organizasyonuna Hamburg'dan gelen bütün ürünleri yükledik. Şu an yolcu halinde gidiyor. Şu an hareket etti, Türkiye'ye gidiyor. Buradan duyuruyoruz. Hamburg'da, Kuzey Almanya'da bütün derneklerin, insanların geldiği bağışlar işte şu an hareket haline geçiyor. Türkiye'ye gidiyor. İnşallah sağ salim Türkiye'ye üç gün veya dört gün içerisinde Türkiye'ye ulaşacak. Türkiye'de ulaşacağı noktayı da Sayın Başkonsolosumuz Emine Derya Kara Hanımefendi de zaten burada. O da e, kendisi sağ olsun, o da büyük destek verdi bize. Edirne Kapıkule'ye gidecek. Sayın Başkonsolosumuz da e, bağlantılarını zaten Türkiye ile kurdu. Bize verilen bilgi bu e, doğrultuda Sayın Konsolosumuzdan. Durum şu an bu aşamada. Tren gidiyor işte. Allah nasip ederse üç gün sonra şey diyor. Hayırlı günler. Hayırlı akşamlar. Allah razı olsun. Yani e, insanlarımız treni buyur. Allah'a emanet olun. Vallahi çok iyi. Teşekkür ederim.